Tamam, yazdım adresinizi. Yarın öğleden önce gelip bakarlar. Kesin bir şey söyleyemiyorum hanımefendi. İyi günler. Neredesin Tertip?
Geldim Dilek. Sana çikolata aldım.
Hepsi benim mi bunların?
Hepsi senin, kimseye verme. Senin ihtiyacın var. Çünkü sen iki canlısın. Bir de bu var bak.
Halis, kızıyorum ama. Bu yaptığın hiç hoş değil.
Böyle yapınca ağlıyor bak. Hüseyin amcadan aldım. Bunu da emzirirsin böyle. Güldürdüm seni bak, ne tatlı. Gülünce çok güzel oluyorsun. Al sen de bak.
Amca bak asılıyor kıza.
Al. Bize yok, hayırsız. Ne oluyor Dumkov? Ne o elindeki öyle?
Bebek hiç mi görmedin?
Tövbe.
Gene bir numara çeviriyor amca. Baksana çikolata almış kıza.
Alırım, ne var bunda?
Evet Tertip, ne var bunda? Al sen de ye.
Hayır yemesin. Sana yok hadi. Ne alayım Hüseyin amca ne demişsin?
Ne demiş?
Ne demişim?
Sen biliyorsun ne dediğini.
Hasbinallah, çatlatmasana adam oğlum. Ne demiş?
Söylemeyeceğim, bana ne, patlatırsın ensemi.
Yok vallahi bir şey söylemedim amca.
Söylemişsin hadi. Koskoca adam yalan mı söyleyecek?
Hüseyin abi kandırmış seni salak.
Sensin salak. Altı kere dokuz. Al.
Rahat dur oğlum. Tövbe. Başımın belası mısınız siz benim?
Halil pazarlama kapınızda.
Teşekkür ederim dayı.
Bir şey değil.
Hoşçakalın.
Güle güle, derslerinize iyi çalışın ha.
Güle güle çocuklar. Sağ olun, teşekkür ederim.
Bak bana ne verdiler?
Aman çok güzel, kaybetme sakın.
Bana da bunu verdiler bak.
Seninki de çok güzel. Ama benim kızlarım büyümüş de dayılarının özel arabalarıyla yürümüş de. Buyurun.
Selam Cafer.
Nasılsın bakayım Başakçığım?
Benim adım Yeşim.
Aa Yeşim tabii, Başak bu.
Ba ben Banu'yum.
E, olsun mu canım, ikisi de güzel isim.
<laughs> Nereye efendim böyle?
Cenap abi radyoya bırakacağım.
Radyo programımı başlıyorum. Dinlemeni tavsiye ederim.
Dinleyeceğiz tabii efendim, kaçırır mıyım hiç? <laughs>
Efendim hayırlı olsun. Başlıyormuşsunuz programa.
Başlıyoruz Sabriciğim. Kavuşacağım sevenlerime.
Ay çok sevindik efendim. Özledik sizin o güzel sesinizi.
Çok naziksiniz hanımefendi. Bir saat sonra yayındayım. Biliyorsunuz değil mi?
Bilmez miyim efendim? Sabırsızlıkla bekleyeceğim dakika dakika.
Efendim o miras işinde bir gecikme olduğunu duyduk. Aslı var mı acaba?
Ee, var efendim, işler biraz karıştı.
Aa öyle mi efendim? Ee, üzülmeyin, eninde sonunda düzelir.
Aslına bakarsanız...
Biz de düzeleceğini umuyoruz Sabriciğim. Programı dinleyeceksin değil mi?
Ben mi efendim?
Tabii dinleyecek efendim. Neden sordunuz?
Yok öyle bir şey. Ya işte öylesine.
Reyting meselesi hanımefendi.
Ah.
Kaçırmayız efendim, kaçırmayız. Dinleriz ailece. Ha, o veraset meselesindeki gecikme için de endişelenmeyin sakın çünkü anlaşmamız dolar üzerinden.
Ha, öyle ya.
Bak bu <laughs> içimizi rahatlattı Sabriciğim.
Ah, kira borcunuz için de hiç üzülmeyin Cenap Bey. <laughs> Biz bekleriz.
Elbette efendim, elbette bekleriz.
Çok iyisiniz, çok.
Cenap abi geç kaldık, gidelim.
Ha, haklısın, gidelim. İzninizle.
Buyurun. Sefa ile efendim, sefa ile.
İyi programlar.
Ne oluyorsunuz efendim? Deniz aşırı yolculuğa çıkmıyorlar ya. Oldu olacak bir de arkalarından su dökün.
Kolay gelsin canım abicim. Mali müşavirin hazırladığı raporu mu inceliyorsun?
Evet birader, inceliyoruz.
İznin var mı canım abicim, gelebilir miyim?
Gel birader, otur şöyle.
Sağ ol canım abi. Nasıl canım abicim, nasıl gidiyor hesaplar?
Hayret, fıstık gibi. Tamamen şeffaf.
Aynen şeffaf canım abicim. Bundan sonra hep böyle. Ben iş dünyasının erkek sesiyim. Bakın, mertçe geldim karşınıza.
Kes tıraşı birader. Bundan sonra kelek yok vatandaşa, tamam mı?
Yok canım abicim, yok.
Yaparsan bu sonun olur. Öldürürüm şerefsizi.
Öldür canım abicim, feda olsun. Üç kere al canımı istersen. Senden kıymetli mi?
Üç dakika kaldı Cenap Bey'in programının başlamasına.
Siz de dakika başı saat ayarı veriyorsunuz efendim.
Veriyorum efendim. Lafa dalıp da kaçıralım mı? Şimdi devlet sanatçısı Cenap Bey'in programını.
Siz de amma büyüttünüz ha o yalı kazığını. Anladık, değerli bir adam ama.
Büyütürüm efendim. Annem nasıl?
Mışıl mışıl uyuyor maşallah. Rüyasında gene rahmetliyle konuşuyordu. Ağzından belki laf alırım diye birkaç şey sordum ama boşuna. Anlaşılan o altınların üstüne biz bir bardak su içeceğiz.
Siz de altından başka şey düşünmüyorsunuz efendim. Bu da kimin içinde efendim? İstemiyoruz misafir falan. Programı dinleyeceğiz.
Buyurun efendim, buyurun.
Klip için ilham geldi kız hoca. Bak şöyle bir hava tutturdum şimdi.
Nasıl efendim?
Ee,
Şimdi sizin klibinizle falan uğraşamayız efendim. İşimiz var.
ay beni görünce tuttu yine gıcığı. Dur kız sen de bir şimdi. Bak şöyle.
Yandım yandım katilime, küsmüşüm kör talihime. Katilimi göremezsem ağlarım ben hallerime.
Harika! Sizde bu kabiliyet varken.
Başlatmayın kabiliyetinize falan efendim. Cenap Bey'in programı başlayacak.
Ay Allah canını almasın kız, baştan söylesene, şair mi çıkacak radyoya? E, hep birlikte dinleyelim o zaman canım.
Dinleriz efendim, sonra da klibinizi konuşuruz. Buyurun lütfen, buyurun.
Sussanıza efendim. otuz saniye kaldı Cenap Bey'in programına.
Hazır mısın Cenap abi?
Hazırım canım.
Bütün kadınların kulağı sende olacak abi. Öldür onları.
Elimden geleni yapacağım.
Merhaba sevgili dinleyiciler. Uzun bekleyiş sona erdi. Özlediğiniz programa yeniden kavuştunuz sonunda. Sabırsızlandığınızı bildiğim için sözü hemen şairimize bırakıyorum.
Sana döndüm İstanbul. Özledin mi beni? Dinliyor musun beni?
Çok özledik. Can kulağıyla dinliyoruz.
Sevgili dostlar, bu programımızın konusu yalanlar. Özellikle de küçücük, mini minnacık, masum yalanlar. Hangimiz bazen beyaz yalanlar söylemeyiz ki?
Allah'ın bildiğini kuldan niye saklayayım? Ben de söylerim zaman zaman.
Beyaz yalanlar, insanlığa yararlı olmayan yalanlar.
Sizi mi dinleyeceğiz, Cenap Bey mi?
Sus kız sen de got got got. Herkes burada radyo dinliyor. Ay.
Madem beyaz yalanlar diye açtık sözü, kendimizden bir örnekle sürdürelim izin verirseniz. Tatil dönüşü bir alacağı olan dostumuza hayali bir mirastan söz ettik.
Duydunuz mu efendim?
Başındaki belayı o anda savmak için ne yaparsın?
Hayali dedi. Yoksa bize yalan mı söylediler?
Hemen beyaz masum.
Susun da anlayalım efendim. Ne ilgisi var bizimle? Bir başkasından söz ediyor herhalde.
Sana sesleniyorum Sabriciğim. On binlerce dinleyicinin önünde senden özür diliyorum. Sıtkı'ya miras kalmadı. Sıtkı'nın teyzesi de ölmedi. Aslına bakarsan Sıtkı'nın teyzesi de yok. Birden ağzımızdan kaçtı canımın içi. Seni kandırmak gibi bir niyetimiz yoktu. Özür dileriz. Bağışla bizi ve ilk parçayı sana armağan ediyorum.
Ne yaptın Cenap abi ya?
Geç de olsa doğru olanı yaptım canımın içi.
Allah kahretsin! Çocuk yerine koydular bizi. Düpedüz dolandırdılar. Çocuk gibi kandırdılar.
Dur kız hoca, kıracaksın radyoyu.
Ah!
Sakin olun efendim. Cenap Bey özür diledi, duymadınız mı? Alt tarafı beyaz bir yalan.
Başlatmayın o sahtekarın beyaz yalanından. Yalancının, düzenbazın teki bizi düpedüz dolandırdı.
Aa, Cenap Bey için öyle şeyler söyleyemezsiniz efendim.
Öyle bir söylerim ki efendim. Düzenbazın, yalancının teki ahlaksız.
Aa, söylemeyin dedim efendim.
Ay ay durun kız, ne oldu böyle ikinize birden?
Ah! Ah!
Eyvah, Kapıcı, kapıcı!
Ah! Ah!
Koş kız kapıcı koş, ölüyorlar Allah canımı alsın.
Ha, ölüyorlar mı?
Ölüyorlar, ikisi de böyle kaykıldılar bir yana. Yardım çağır.
Gül! Türkan Hanım!
Gül!
Hasta var Gül!
Ah dolandırdılar bizi. Alçaklar.
Onlar öyle insanlar değiller efendim. Hakaret edemezsiniz.
Az bile söylüyorum efendim. Ah! Hapislerde süründüreceğim ikisini de.
Anam!
Eyvah eyvah.
Ne oldu burada Şengül Hanım? Yoksa yine kavga mı ettiler?
Vallahi ben de anlamadım ki. Güzel güzel radyo dinliyorduk. Sonra birdenbire böyle.
Ah!
Gül, Ayla Hanım'ın tansiyonuna bak.
Ah!
Anam ölmüşler mi? Ben bakamam.
Saçmalama Cafer, kimsenin öldüğü yok.
Öldük efendim. Aldatıldık. Dolandırıldık.
Konuşmayın Sabri Bey, sağlığınızı düşünün. Alın çiğneyin şunu.
Ah!
Siz o büyük insana böyle hakaret edemezsiniz.
Susun Ayla Hanım, susun.
Ah! Ay, ay.
Aa, tansiyonunuz yirmiye çıkmış zaten.
Öyle bir yedirim ki efendim. O şerefsiz de...
Konuşmayın dedim Sabri Bey, canınıza kastınız mı var?
Ah!
Herif de sizsiniz, şerefsiz de sizsiniz.
Ay içime fenalık geldi. Biriniz susturun şunları Allah aşkına. Aa.
Aa, hakikaten Ayla Hanım, susun artık.